Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza yüz on dördüncü sayfadan başlayan ölçme değerlendirme sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda altı C sınıfındaki öğrencilerin bir hafta boyunca çözdükleri matematik problemlerinin sayısı aşağıdaki sıklık tablosunda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Öğrencilerin hafta boyunca çözdükleri matematik problemi sayılarının aritmetik ortalamasını bulunuz demiş. Aritmetik ortalama bulunurken veri toplamı veri sayısına bölünür. Dolayısıyla buradaki verilerimiz on beş artı yirmi, on, yirmi beş, otuz beş ve on beş. altı tane verimiz olduğu için altıya bölüyoruz. on beş, yirmi daha otuz beş, kırk beş, elli, yetmiş, yüz beş, yüz yirmi. Toplamları yüz yirmi, altıya böldüğümüzde de yirmi olur. Aritmetik ortalamamız yirmidir. Çözdüğü matematik problem sayısı aritmetik ortalamaya eşit olan öğrenciyi belirleyiniz. Aritmetik ortalamamız yirmi olduğuna göre yirmi soru çözen Zeynep'tir. Diğer sorumuzda bu veri grubunun ortanca ve tepe değerini bulunuz. Aritmetik ortalama, ortanca ve tepe değerinin bu veri grubunu temsil etme durumunu yorumlayınız demiş. Evet, öncelikle verilerimizi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. yirmi, yirmi beş ve otuz beş var. Tepe değerimiz burada en çok tekrar eden on beş olduğu için on beştir. Aritmetik ortalamamız yirmi olmuştu zaten. Ortanca ise altı tane verimiz olduğu için bu ortadaki iki sayının ortalamasıdır. Yani on beş artı yirmi bölü ikidir. O da otuz beş bölü ikiden on yedi buçuk olur. Ve burada veri grubunu temsil etme durumunu yorumlayınız demiş. Veri grubunu temsil eden hangisidir? Şimdi aritmetik ortalama uç değerlere uzak. Yani on küçük, otuz beş büyük. Aritmetik ortalama temsil edebilir ancak uç değerlere uzak olduğu için tepe değere bakalım. Tepe değer de burada iki tane yine otuz beşe çok uzak, ona yakın ve iki tane fazla da değil. Bu veri grubunu veriler arasındaki açıklık çok olduğu için en iyi temsil eden ortanca değerdir. Bu gruba matematik problemi çözen bir kişi daha eklenince aritmetik ortalamanın değeri bir artmıştır. Eklenen kişinin çözdüğü problem sayısını bulunuz demiş. Evet, aritmetik ortalama neydi? Veri toplamı bölü veri sayısı.
Bir kişi daha eklenince aritmetik ortalama yirmiden yirmi bire çıkmış. Şimdi biz bu aritmetik ortalamayı yirmi olarak hesapladığımızda altı kişinin çözdüğü soru sayısını biliyorduk. Artı sonradan eklenen bir kişinin soru sayısını bilmiyoruz ve bu arada yedi kişi oldular. Dolayısıyla yüz yirmi artı eklenen bir kişiye de A diyelim bölü yedi eşittir yirmi bir olacakmış. Burada yirmi bir yediye bölündüğünde yirmi bir olabilmesi için yüz yirmi artı A sayısının kaç olması gerekir? altıncı sınıfta yirmi bir ile yediyi çarparsak yedi, on dört, yüz kırk yedi olması gerekir. Burasının yüz kırk yedi olursa eğer burası yediye bölündüğünde ortalama yirmi bir olur. yüz yirmi ile A'nın toplamı yüz kırk yedi olacaksa yüz kırk yediden yüz yirmi çıkarılır ve eklenen kişinin yirmi yedi soru çözdüğü ortaya çıkar. İkinci sorumuzda ise bazı gıda ürünlerinin ambalajında doğal ürün ifadesi yer alır. Bu ürünlerin içeriğinde yapay tatlandırıcılar veya koruyucu maddelerin bulunup bulunmadığını araştıran Elif bir markette ambalajında doğal ürün yazan yirmi beş farklı ürünü incelemiştir. Ulaştığı verileri sıklık tablosuyla göstermiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bu ürünlerin üzerinde yazan doğal ürün ifadesi gerçeği yansıtıyor mu? Şimdi bakın burada tablomuzda yirmi beş tane ürünün sadece altı tanesi doğal ürün olarak gösterilmiş. Doğal ürün yazanları araştırmıştı Elif, değil mi? Öyle yapmıştı. Doğal ürün ifadesi vardı. Çocuklar altı tanesi doğalken on dört tanesinde ne var? Yapay tatlandırıcı ve koruyucu madde var. Dolayısıyla bu ürünlerin üzerinde yazan doğal ürün ifadesi gerçeği yansıtmaz. Çoğunlukla doğal ürün değiller çünkü. Doğal ürün olduğu ifade edilen gıdalarda nelere dikkat edilmelidir? Yapay tatlandırıcı ve koruyucu madde olmamasına dikkat edilmelidir. Diğer bir sorumuzda ise Elif sıklık tablosundan yararlanarak aşağıdaki daire grafiğini çizmiştir. Bu daire grafiğindeki dilimlerden hangilerini hatalı çizmiştir demiş. Evet, öncelikle bu sayıları bir alalım.
Doğal ürün altı tane. Şöyle doğal ürün yazalım. Ekrana sığmadığı için alıyorum. yedi tane koruyucu madde içeren, dört tane yapay tatlandırıcı, sekiz tane de koruyucu madde artı yapay tatlandırıcı içeren var. Daire grafiğine aktarırken ne yapacağız? Bakın toplamını bir bulacağız öncelikle. sekiz, on iki, on dokuz, yirmi beş. yirmi beş taneydi zaten. Burada doğal ürün için şunu yapacağız. altıncı sınıfta bunu yapmamız gerekiyor. İleriki sınıflarda daha kolay yapabilirsiniz. Paydamıza yirmi beş yazacağız. yirmi beşte kaçı doğal üründü? altısı, yirmi beşte altı. Paydasını da yüz yapmak için kesrimizi dört ile genişleteceğiz. dört ile altıyı çarp yirmi dört, dört ile yirmi beşi çarp yüz. Bunu yüzde yirmi dört olarak gösterebiliriz. Burada da zaten doğal ürün doğru gösterilmiş. Peki koruyucu madde içeren, o da yine yirmi beş T diyeceğiz. Koruyucu madde içeren yedi tane. Yine paydamızı yüz yapmak için dört ile genişletiyoruz. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere yirmi beş yüz. Bu da yüzde yirmi sekiz ile ifade edilmeli. Sadece koruyucu madde içeren yüzde yirmi sekiz doğru yapılmış. Yapay tatlandırıcı içeren yüz yirmi beş T dört tane. Bunu da paydasını yüz yapmak için dört ile genişletiyoruz. yüzde on altı olur. yüzde on altı ile ifade edilir. Burada gri sadece yapay tatlandırıcı yüzde on beş demiş. yüzde on altı olmalıydı. Dolayısıyla hatalı çizmiştir. Sadece yapay tatlandırıcı ürün hatalı gösterilmiştir diyelim. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki sıklık tablosunda bir izci kampındaki öğrencilerin yaşlarına göre dağılımı gösterilmiştir. Bu izci kampına bir öğrenci daha katıldığında yaşları temsil eden veri grubunun açıklığı altı artmıştır. Son durumda izci kampında bulunan tüm öğrencilerin yaşlarının aritmetik ortalaması en fazla kaç olur demiş. Evet, burada açıklık demek şu demek. Bakın bu normaldeki açıklığımız en büyük yaş yirmi bir, en küçük yaş on sekiz. Aradaki fark üç. Açıklık üçtür. Ancak yeni bir öğrenci katıldığında açıklık altı artacaksa yirmi bire, yani büyük olan yaşa altı ekleyerek yirmi yedi yaşında bir öğrencinin katılması gerekir ki aritmetik ortalama fazla olsun. yirmi yedi yaşında bir kişi katılırsa aritmetik ortalamasını nasıl buluruz? Çocuklar veri toplamını veri sayısına böleriz. Burada on sekiz yaşında altı kişi var. Çarptığımızda altı ile on sekizi toplamları yüz sekiz eder. Yaşlarının toplamı bu.
Peki on dokuz ile üçü çarparsak elli yedidir yaşlarının toplamı. yirmi ile üçü çarparsak altmıştır yaşlarının toplamı. sekiz öğrencinin her biri yirmi bir yaşındaysa yaşlarının toplamı sekiz ile yirmi biri çarparsak yüz altmış sekizdir. Bir tane de yirmi yedi yaşında öğrenci katılırsa o da yaşı yirmi yedi olur. Topladığımızda yaşlarının toplamı sekiz, on beş, yirmi üç, otuz, otuzun sıfırı elde var üç, on bir, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi ikinin ikisi elde var iki, bir, bir, iki, iki de elde dört. Şimdi aritmetik ortalamayı bulurken yaşları toplamını kişi sayısına böleceğiz. Kaç kişi oldular burada? altı, dokuz, on iki, yirmi, yirmi bir kişi oldular. yirmi bir öğrenci var. Yaşları toplamı dört yüz yirmi ise, kişi sayısı da yirmi bir ise dört yüz yirmiyi yirmi bire böldüğümüzde yirmi çıkar. Aritmetik ortalamamız yirmidir. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki kök yaprak gösterimde bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notlar gösterilmiştir. Bu sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notların oluşturduğu veri grubuna ait aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Açıklığı yirmi altıdır. Şimdi bakın buradaki en büyük not doksan sekiz, en küçük not ise yetmiş. Yani doksan sekizden yetmişi çıkardığımızda açıklık yirmi sekiz olur. Burada yirmi altıdır demiş. Bu ifade yanlıştır. Ortancası seksendir demiş. Ee, burada da çocuklar bakın sıralayacak olursak yetmiş, yetmiş, böyle yetmiş iki bu şekilde böyle gidecek. En son işte ne gelecek? doksan dört, doksan sekiz. Ortancayı bulurken de tam ortalarındakini bulacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi burada. yedi yukarıda, altı da ortada var. yedi, on dört, yirmi tane verimiz var. E, yukarıda yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın burası onuncu veri. E, bu taraftan da onuncu veri. Bunun ortancası nedir? Bunların ortalamasıdır. Yani e, seksen ikidir. Burada seksendir demiş. Bu ifade yanlıştır. En yüksek not doksan dörttür demiş. En yüksek not doksan sekizdir. Bu da yanlıştır. Tepe değeri doksandır demiş. Evet bakalım. Şimdi en çok tekrar eden doksan, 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 doksan. beş tane. Başka beş tane tekrar eden var mı? Yok. Olmadığı için tepe değeri doksandır. Bu ifade doğrudur.
Beşinci sorumuz bir galeride satılan araçların aylara göre dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenemez demiş. Evet, bakalım. A seçeneğinde verilerin bulunduğu eksen sıfırdan başlanarak uygun şekilde ölçeklendirilmediği için grafik hatalı yorumlara yol açabilir. Evet, ölçek ondan başlamış, sıfırdan başlamadığı için hatalı yorumlara yol açabilir. Bunu söyleyebiliriz. İkinci ayda satılan araba sayısı grafik uygun şekilde ölçeklendirilmediği için tam olarak belirlenemez. İkinci ayda evet burada tam olarak belirleyemeyiz. elli ile elli beş arasında ancak tam olarak belirlenemez. Bu da söylenebilir. Altıncı ayda satılan araç üçüncü ayda satılan araçların iki katıdır. Bu grafiğe göre altıncı ayda kaç tane görünüyor? kırk tane görünüyor. Üçüncü ayda ise yirmi beş tane görünüyor. İki katı değil. Bu kesin olarak söylenemez zaten. Cevabımız C seçeneği olur. En fazla aracın satıldığı ayda satılan araç sayısı elli ile elli beş arasındadır. Bakıyoruz. Evet, en fazla ikinci ayda elli ile elli beş arasında diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.